Rusya'nın Ukrayna işgali dokuzuncu gününde, Türkiye'de risk altındaydı, beklenen açıklama geldi. Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı işgal dokuzuncu gününe girdi. Başkent Kiev dahil birçok şehirde Rus saldırıları sürerken, Ukrayna ordusu ve halkı direnmeye devam ediyor. İşte yaşananlar. Karadeniz ve Avrupa ülkeleri tehlike altındaydı. Rusya'nın gece vurduğu Avrupa'nın en büyük nükleer santrali Zaporijya ile önemli bir açıklama geldi. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu, çatışmalar sonucunda reaktörün zarar görmediğini, radyoaktif sızıntının da olmadığını duyurdu. Olası bir patlamada tüm Karadeniz ve Avrupa ülkeleri risk altında olacaktı. Ukrayna tarafı, olası patlamanın Çernobil'den on kat daha büyük olacağını söylemişti. Ukrayna donanmasının amiral gemisi battı. Ukrayna donanmasının amiral gemisi olan Hetman Sahaydaçi, Fırkateyn'in Mykolayiv'de demirlediği limanda battığı ifade edildi. Bazı analistler Fırkateyn'in, Rusya'nın eline geçmesin diye donanma tarafından bilerek batırıldığını iddia etti. Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin Ukrayna üzerinde uçuşa yasak bölge çağrısına karşılık olarak böyle bir bölge kurulmasının Rusya ile doğrudan savaşa yol açabileceğini ve bunu planlamadıklarını söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nden Rus oligarklara yaptırım getirildi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov ile bazı Rus oligarkları yaptırım listesine aldıklarını ve bu kişilere vize yasağı getirdiklerini duyuran Psaki, yaptırımların birkaç saat içinde açıklanacağını kaydetti. Psaki, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna ile tam zamanlı istihbarat paylaşımında olduğunu sözlerine ekledi. Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin Ukrayna üzerinde uçuşa yasak bölge çağrısına karşılık olarak, böyle bir bölge kurulmasının Rusya ile doğrudan savaşa yol açabileceğini ve bunu planlamadıklarını söyledi. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.